I got summer on my mind. Nowhere else, no Lord, take me downtown.
Selamlar sevgili arkadaşlar. 5 yıl önce ilk bölümünü çektiğimiz unlost Mutfak tam gaz devam ediyor şu anda. Bu videoda size harika bir tane peynir ezmeli sandviç, efsane basit, pratik, lezzetli bir tane tost, üzerine meşhur dip sosumun gelişmiş versiyonu patates kızartmasında, makarnada, cipslerde kullanabileceğiniz. En son olarak da sağlıklı, çok lezzetli, fresh bir tane detoks su tarif vereceğim. Hepiniz hoş geldiniz. Tostla hemen başlıyoruz. Çok harika bir salça hazırlayacağız. Yani salçamız var ama çiğ bir salça. Hem kokusu hem tadı farklı oluyor. Ben bunu birazdan margarinle beraber kavuracağım. Margarin yerine isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Daha lezzetli olur ama tereyağı yanabiliyor bir taraftan. İçine baharatlar atacağız. Harika bir sos hazırlayacağız. Tereyağımızı alalım. Ya da margarinimizi. Benim için margarin şu anda bu. Önceden ısıttım. Tavaya atıyorum. Bak şu sese bak bak. Salçamızı da atıyorum. Şöyle bir çevirelim, iyice erisin. Bu hareket böyle hızlandırıyor olayları. Cıps. Çok az su da ekleyebiliriz arkadaşlar. Bunu böyle çevireceğiz. Yanmasına müsaade etmeyeceğiz hiç. Çok az su da döküyorum şuradan hemen. En son ketçap koyacağız biraz arkadaşlar. Acılı ketçap koyacağım. Ben acıyı çok seviyorum. Siz gene kendi isteğinize göre koyabilirsiniz. Baharatları almaya gidiyorum. Biraz sarımsak tozu, biraz pul biber. Şuna bak. Sarımsak çok kutsal bir şey bence ya. Müthiş lezzetli. Biraz kırmızı toz pul biber. Bu da böyle iyice rengini ekmekte falan kızartsın diye koyduktan sonra. Ve biraz da kekik. Çok az kokusu gelsin diye. Biraz kavrulmasını bekleyeceğim şimdi. Şimdi bunun için arkadaşlar burada dönerken birazcık salam atacağım. Bu salamları nasıl kestiğimi de göstereyim size. Rulo yapıyorsunuz daha kolay kesmek için. Hepsi aynı boyda olsun diye. Ben şerit bir kesim yapacağım. Tırnağımızı koymak önemli bir şey keserken. Parmağınızı kesmezsiniz böylelikle. Nasıl vurursan vur bıçağı böyle tırnağına denk geliyor ve aşağı iniyor. Yaklaşık olarak aynı boyda oldu herhalde. Şöyle bir de göstereyim. Hepsi açılıyor. Bunları karıştırıp şimdi atacağım salçamın da içine. Orada biraz pişsin, bir de tostun içinde zaten pişecek. Bunu koymaktaki amacımız da farklı tatlar katmak aslında. Bundan iki tostluk malzeme çıkar. Bunu böyle salamlar pişene kadar biraz pişireceğiz arkadaşlar. Suyu çok azalırsa da biraz su ekleyebiliriz gene şöyle.
Biraz göz kararım buralar.
Evet, göz kararı. Yani normalde ekmeği ıslatır çok suda olursa. Bak hemen buharlaştı zaten. Kıvamını çok bozmamak lazım. Üzerine en son birazcık acılı ketçap ekleyeceğim. Daha kırmızı bir renk. Hafif acımsı bir tat. Ya bir şey az acılı olunca lezzet katıyor. Yani hemen bir sonraki dilimi yemek istiyor insanlar. Şöyle altında biraz kısarak. Sosumuz müthiş lezzetli oldu. Şimdi ekmekleri ısıtacağız. Çok az ısıtacağız. Biraz ızgara izi bırakmak istiyorum ekmeklerde. Biraz çıtır olsun istiyorum. Şöyle yine önceden ısıttığım 40 liralık bir tost makinesine şöyle yerleştirdim.
Göreyim.
Kapattım. Birazdan da sucuğumuzu ısıtacağız. Yani sucuğun önceden pişmesi çok önemli. Genelde şu hata oluyor. Sucuğu da kaşarı da koyuyorlar, basıyorlar makineye. Sucuklar çiğ kaldı. Biz önceden ısıtacağız. Bak izler çıkmaya başlamış, görüyor musun Evrimcim?
Bir de altına bakalım. Evet, burada izlerimiz çıkmış. Çok da fazla ısıtırsak kurur. Ekmeği önceden ısıtınca içine koyduğumuz kaşarlar, cheddar falan çok hızlı ve kolay eriyecek. Sucuğu ısıtacağız, pişireceğiz, koyacağız, birleştireceğiz ve tamamız. Buradan çizgi izlerimizi aldık. Bunları dışarıki yüzeylerde kullanırız. Ekmeklerimizi hemen alıyorum. Arkadaşlar şimdi bunlar daire şeklindeydi bildiğimiz normal sucuk. Ben bunları yatay yatay kestim böyle. Daha geniş bir yüzey alanları oldu. Daha rahat yerleştirebiliyorum böylelikle. Dairelerin arasındaki boşluğu doldurmak zor oluyor ama artık bunlar yaklaşık olarak dikdörtgen şeklinde. Şimdi sucuklarımızı koyalım. Kendi yağını çıkartsın oraya. Kendi yağında bir güzel pişsin. Artık pişirdiğim salçayı sürmeye başlıyorum. Şöyle göz kararı ikiye böldüm. Bak şunun renk farklılığını görüyor musun? Yani açık kırmızıydı, koyu kırmızı hale geldi. Şimdi sosumuzu şöyle kaşık yardımıyla da sürebilirsiniz. Ya şu YouTube'da koku bir gönderilse keşke ya. O da gelse harika olacak da.
Tabii efendim.
Hop. Şöyle bir yüzeyine sürdüm. Bunlar dışarıya gelsin. Bir sucuğumuzu kontrol edelim. Burada biraz dikkatli olmak lazım. Zaman çok geçerse yakarsınız. Şimdi çevirelim şöyle hemen. Bak çizgi izlerini almış. Tam bir böyle ızgara sucuk tadında şu anda.
Koku var ya, uf.
Koku yani anlatamam size. Bir de arkadaşlar lezzetli yemek yapmanın sırlarından bir tanesi gerçekten yemeği yapacağınız kişiyi aç bırakın. Yani yemeği yapılmasını beklesin ve öncesinde tok gelmesin. Aç olsun. Ne kadar çok acıkırsa o kadar lezzetli gelecek yemek ona.
Çıkan yağları da ekmeğe mi yedireceğiz?
Ekmeğe banacağız. Tabii ki hiçbir şey israf etmiyoruz. Zaten bu yağlar inanılmaz lezzet katacak. Efendim bu yüzeyi hazırladık. Şimdi peynirlerimizi yerleştiriyorum. Peyniri çok fazla dışarıya koyarsanız tost makinesinde peynirler yanar. İki kamera var, kafayı yedim. Hep sürekli farklı yerlere bakıyorum. Ben şöyle yerleştireceğim. Çok az taşsın istiyorum. Artık pişirdiğim sucukları da alıp buraya koyabilirim. İsterseniz, dilerseniz salçayı iki tarafa da sürebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle ekmeği de çaktık üzerine.
Şöyle bir görelim ya şunu.
Ya şu görüntüye bakar mısın?
Bu halde gider bu bu arada.
Şu böyle bile yiyebilirsin de tabii ki biz kaşarları falan eriteceğiz. Hemen biraz da yani tostun olmazsa olmazı şudur. Bunu takacaksın çatala bıçağa. Üzerinde gezdireceksin. Önce bir ısıtalım efendim. Oo, çizgiler çıkmış. Bak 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 Evrim. Şuna bak. Hemen eriyor. Bir de ters çevirip öbür tarafına süreceğim. Bak kaşar da eriyip akmaya başladı. Görüyor musun? Bak bak bak. Oo, lezzet katıyoruz şu anda. Bir de şuradan basalım. Cos. Ya karnım zil çalıyor şu anda. Öyle güzel kokuyor ki burası. Bak şimdi kare izini de çıkarttık. Gördün mü? Pötürcük pötürcük oldu burası da. Bak kaşarlar çıktı dışarıya ama yanmadı. Tam böyle kararında yapmışız. Şöyle bir girelim alttan. Bir ters yüz daha yapalım. Biraz daha ısıtalım. Oh. Tost bittikten sonra Kerem ve Evrim'le ufak bir tadım yapacağız. Ondan sonra müthiş lezzetli, çok hafif bir sandviç tarifi vereceğim size. Tost olana kadar siz de kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki unlost Mutfak serisinde hangi yemekleri görmek istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz.
Makarna.
Mac and cheese çok güzel yaparım.
Normal makarna da ama.
Olur. O basit. Oh şuna bak Evrimcim bak. Şimdi kaşarın da eridiği anı yakalıyoruz burada. Bak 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 gel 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 gel.
Çok güzel görünüyor.
Şuna bak şuna. Of.
Bak sucuk ne güzel pişmiş. Bak içerideki cheddar'ın kattığı renge bak. Kaşarımız erimiş. Daha fazlasını da arkadaşlar yakarız. Tatlar kaçar. Hazırsanız alıyorum sevgili Evrim. Ekmek tırtıklı bıçakla daha güzel kesiliyor. Şöyle göstereyim size. Bir tadım yapalım. Buna bak Evrim ya. Turuncu. Her renk var. Kırmızı, beyaz. Efendim şöyle bir daha göstereyim kendilerini. Yani bir lezzet şöleni. Gel bakalım Evrim Efendi buraya. Şurada bir tadım yapalım.
Vallahi mı?
Böyle dilim uzun şekilde keserseniz arkadaşlar çubuk gibi soslara da banabilirsiniz. Benim verdiğim sosa da banıp yiyeceğiz. Evrimciğim buyur bakalım. Sıcak, dikkat et kardeşim.
Uf. Uf.
Tüm gün de aç bıraktım Evrim'i. Bunlar ufak hileleri işin. Ben de bakıyorum şimdi. Salça çok büyük derinlik katmış.
Çok iyi tost bu. Arkadaşlar bu çok iyi bir tost. Yapın. Harbi bambaşka oluyor yani.
Ama
Salçalı tost da güzel bir şey ama İnanılmaz.
oh, sıcak sıcak tüketin zaten. Vallahi lezzeti orada oluyor. Soğuk yenmez tost.
Bana salça biraz bol mu geldi acaba? Görüntüde öyle gelmişti. Hiç bol falan değil. Daha bol da koyulabilir.
Daha bir tostluk daha salçamız var burada. Biz burada salçanın çıtır ekmeğin tadını aldık.
Ama çok güzel abi.
Böyle mangalda yapılmış gibi bir sucuk tadı geldi. O cheddar'ın böyle hafif tadı geldi. Ve kaşarlar ağzımızda patladı. Şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Hemen sandviçe geçelim. Eğer 8 saat odun keseceksem 4 saatini baltamı bilemeye harcarım. Bunun bu konuyla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Şimdi size harika, lezzetli, hafif bir sandviç yapmayı öğreteceğim. Peynir kullanacağız, mayonez kullanacağız. Tam çok hafif bir çıtır sos yapacağız bir tane layer'ına. Diğer layer'ına da zeytinyağıyla, domateslerle, yaş soğanlarla harika bir katman oluşturacağız. İki tarafından bambaşka farklı tatlar gelecek. Araya da isterseniz salam koyun, isterseniz hiçbir şey koymayın, isterseniz pastırma koyun, kuru et koyun. Ekmeğimi düzgün bir şekilde kestim tırtıklı bıçakla. Normal bıçakla kesince parçalanıyor. Ben güzel gözükmesini istiyorum. Ekmeği kestik. Malzemeleri göstereyim size. Arkadaşlar yaş soğan, bak daireler şeklinde müthiş lezzet katar. Kapari, ekşi bir turşu çeşidi. Harikadır. Salatalarda da kullanılır. Sandviçlerde de. Ve kornişon turşu. Onları da küçük küçük kestim. Küçük küçük kesmek çok önemli. Çiğnerken
Abi çekemeden hüpletiyorsun her şeyi.
ne yapayım, çok lezzetli.
Video.
Ben küçük küçük kıyma gibi kestim bunları böyle. Şimdi rokamız var. Roka ciddi iddialı bir tat. Peynirle beraber çok güzel gidiyor. Küçük domateslerimiz var. Ve hiçbir şeye ziyan etmedik. Beyaz saplarını da koydum yaş soğanın. Şimdi bu ikisini alıyorum. Normalde kaşıkla alacaktım ama pratik olsun istiyorum. Bunlara küçük bir salata gibi düşünün bunu. Bunlara bir zeytinyağını basıyorum tuzla beraber. Bunları karıştıralım. Biraz daha fazla zeytinyağı koyacağım. Sonra onda ne yapacağımızı size birazdan göstereceğim. Şimdi burada bunlar çeksin zeytinyağını. Esas olay peynir sosumuz. Herhangi bir peynir aldım. Çatalla ezdim. Kaşıkla değil. Birbirine yapışmasın. Böyle tane tane olmasını istiyoruz. Ağza gelmesini istiyoruz. Peyniri boşalttım. Arkadaşlar bu sosu bu arada mesela kızarmış ekmeğe de sürüp yiyebiliyorsunuz. Çok müthiş lezzetli bir şey. Varsa mümkünse biraz daha hafiflik katsın. Peynirin tadı çok yoğun gelmesin diye hafifletici labne peynir kullanıyorum burada. Üzerine mayonez altın vuruş. Çok önemli. Mayonezi ne kadar seviyorsanız ona göre biraz bol kullanabilirsiniz. Efendim mayonezimizi koyduk. Birazcık Sarımsak tozu. Çok önemli. Her zaman lezzet katar. Hemen buradan yaş soğanlarımı geliyorum, alıyorum. Bunları az az koyun. Sonra eksikliğini hissederseniz biraz daha koyarsınız. Yani hiçbir tat baskın olsun istemiyoruz sosta. Şimdi bunu bir güzel karıştıracağım. Müthiş yoğun kıvamlı, içinde yaş soğanlar olan, böyle turşuların ağzınızda patlayacağı kaparilerin bir kıvama getirmeye çalışıyorum. Çok katı olursa arkadaşlar biraz daha mayonez ekliyorsunuz. Baksana şu görünüme. Evet, şimdi hazırlanışa geldik. Ben şöyle bir baktım. Yani gördüğün gibi yeterli sayıda her şeyden var. Ne az ne fazla.
Çok homojen ve güzel görünüyor, evet.
Evet, homojen oldu yani. Doğru karıştırmak önemli. Bir tatmak lazım. Of. Aldık efendim sosumuzu kaşıkla. Şöyle ekmeği açtık. Kopmasın ekmek sandviç yaparken lütfen. Ki sunduğunuz insanlar rahat rahat yesin. Bakın tek yüzeye aldık. Kaşıkla eze eze böyle. Şimdi bu neyi sağlıyor bize? Bir kere peynirsiz sandviç olmaz. Her ekmeğin her noktasını ısırdığınızda ağzınıza peynir tadı gelmesini, yanında sebzeler, turşular, farklı tatlar, yani peynir spemi olmasın ama her zaman da ağzımıza peynir tadı gelsin istiyoruz. Efendim şöyle biraz daha alayım. Ne kadar sevdiğinize göre siz bunu ayarlarsınız arkadaşlar. Diğer taraf madalyonun ikinci yüzü. Şimdi birinci katmanımızı tam ben istediğim gibi yaptım. Arkadaşlar rokalar, saplarını çıkartıyorsunuz. Güzel güzel yerleştiriyorsunuz. Böyle. Bu da apayrı bir kat katıyor, kontrastlık katıyor. Şöyle bundan da koydum. Biraz da sanki sunum için böyle dışarıya taşırsak fena olmaz gibi ha Evrim?
Güzel görünüyor şu andan ya.
Bak tabii canım.
Fresh görünüyor yani, bunu kahvaltıda da yersin, akşam da yersin yani.
Tabii böyle yaptık. Şimdi efendim üzerine artık ne koyacaksınız arkadaşlar buraya? Kuru et olur, salam olur, jambon olur, pastırma olur.
Hiç koymazsan da vejetaryen olur.
Yani şöyle değişik şekillerde de koyulabilir ama ben şöyle şerit şeklinde koyacağım şimdilik. Nereden ısırırsam ısırayım ağzıma hepsinin de tadı gelsin istiyorum. En önemli dokunuşlardan şimdi arkadaşlar burada minik tatlı fresh bir salata yaptık. Bunu da bu tarafa yavaş yavaş döküyorum şöyle. O kadar güzel oluyor ki size anlatamam yani. Zeytinyağıyla, tuzla o ekmek ıslandığında, ağzınıza yaş soğanlar geldiğinde zaten suyunu da dökeceğim Evrimcim.
Evet ya, şöyle. Hadi ya.
Tabii olayı bu.
Neler dedin ya?
Tek tarafı ıslak oluyor bu sandviçin abi. Şöyle el göster burayı istersen. Ya inanılmaz bir dokunuş. Tabii bu sandviçi yaptıktan sonra hemen yemeniz lazım. Hamur gibi olmasın diye. Nasıl tost sıcak yeniyorsa.
Bu da taze taze.
Evet, bu arada arkadaşlar domatesleri, peynir sosunu dolapta bekletebilirsiniz. Yani soğuk olması, meyvelerin, sebzelerin ağzınıza soğuk gelmesi apayrı bir lezzet katacak. Şuna bir bakar mısın ya? İki tarafına da ayrı ayrı şöyle bir göstereyim sana Evrimcim. Şimdi kapatıyorum. Nasıl kapatacağız? Burayı kapatırsam devrileceği için aşağıdan alıyorum. Aşağıdan aldım ve kapattım. Bak şu görüntüye bak şimdi.
Ya sen ne diyorsun ya?
Ya inanılmaz, müthiş lezzetli.
Şunu kes de ye.
Keseyim.
Evet, lütfen abi.
Keseyim hocam hemen. Ya kapak fotoğrafı falan çek bari kardeşim şununla ya.
Abi tostu direkt harcadığın için yani tostu direkt yok ettin.
Evet abi tostu yedik, ben kapak fotoğrafı çekecektim onunla. O kadar lezzetli oldu ki. Bununla bari çek.
Tost. <laughs>
Babacım hazırsanız tadım için şöyle ortası burasıysa tak tak.
Of ya.
Ne diyorsun?
Şöyle katman olarak bakabilir misin Evrimcim?
Abi harika gözüküyor.
Çok iyi görünüyor.
Lezzetli yapan şeylerden bir tanesi sandviçi arkadaşlar, ekmek seçimi. Yani doğru ekmeği bulmanız, taze olması falan acayip kıymetli. Onu söyleyeyim. Ya buzdolabından ekmek çıkartıp sandviç yaparsanız tadı olmaz. Evrimcim gel bakalım. Şöyle bir tadım yapalım. Of, ben gördüm bunu yakın çekimde. Siz göremediniz. Şimdi de ben yiyeceğim.
Oğlum çok iyi lan.
Arkadaşlar. Yani şu an baktığımda peynir, turşu kapari, roka pastırma, domates, peynir, mayonez.
Kapari çok pahalı bir şey mi?
Hayır yani çok yaygın bir şey değil ama aroması falan çok güzeldir.
Oğlum herkes alsın, çok iyi bir şey bu.
Yani normal kornişon turşuyla aynı fiyat işte.
Bak roka, zeytinyağı çok iyi.
Ya lütfen yorumlarda çok merak ediyorum. Şunu birebir yapıp bir kere deneyin. Çok merak ediyorum sonuçları yani. Ama hiçbir şey abartmayın. Ne peyniri ne mayonezi. Müthiş hafif bir sandviç ya. Biz bunları bitiririz şimdi. Sos yapıyoruz. Patates kızartması, makarna, bildiğiniz cips bakkaldan alınan. Onlarla best giden bir sos yapacağız. Geliyor. Ömür boyu cips yeme bakış açınızı kesinlikle değiştirecek bir sos tarifi arkadaşlar. Çok meşhur, daha önce internette milyonlarca izlendi. Şimdi en büyük maddemiz, en önemli maddemiz burada yoğurt arkadaşlar. Ama mümkünse süzme yoğurt. Yani şu kıvam çok önemli. Sert olması çok önemli. Cipsin üzerinden akıp gitmemesi, yerlerin pislenmemesi. Bak dondurma gibi aynı, görüyor musun Evrim? Süzme yoğurdumuzu aldık. Geniş bir kaba koyarsanız daha rahat karıştırırsınız. Baz malzemeyi koyduk, yaydık. Arkadaşlar hafiflik için gene mayonez, sarımsaklı mayonez de kullanabilirsiniz. Normal mayonez de kullanabilirsiniz. Ne kadar sevdiğinizle alakalı. Çok fazla koyarsanız bir anlamı yok. Çünkü o süzme yoğurdun tadını, hafifliğini istiyoruz yani burada. Mayonezi koydum. Baharatlarımız, ben sarımsak tozunu çok seviyorum. Gene de az koymaya çalışıyorum. Ben bol sos çok seviyorum biliyorsunuz. Kırmızı pul biber. Bunun da çeşitleri oluyor. Hakikaten düzgününü bulmak lazım. Yani biberler geniş geniş olursa böyle damağa dile yapışıyor, oturuyor. Kırmızı renkte olsun isterseniz sos, kırmızı pul biber kullanabilirsiniz. Toz ben kullanmayacağım. Sarı renkte olsun isterseniz hardal dökebilirsiniz. Cheddar dökebilirsiniz. Yani rengini bile belirleyebiliyorsunuz. Ketçap gene koyabilirsiniz ama bunları önermiyorum ben. Benim best tarifim bu arkadaşlar. Birazcık nane. Hani haydariyi seversiniz değil mi? İşte haydariye benziyor biraz tadı. Yoğun bir haydari tadı. Gene isteğe göre arkadaşlar buna kapari doğrayabilirsiniz. İşte çok ufak turşular böyle koyabilirsiniz. Bunu bir karıştırıyoruz. İyice yaydım ki baharatlar her yerine homojen yayılsın. Kimsenin ağzına baharat topağı gelmesin. Şöyle döndüre döndüre mikser gibi karıştırıyoruz Evrimcim bak. Ne kadar homojen oluyor oradan çıkanlar, görüyor musun? Bunda arkadaşlar tadım yapmak gerekiyor. Yani mayonezi az mı koymuşsunuz, çok mu koymuşsunuz? Baharatların tadı az mı geliyor, çok mu geliyor? Kontrol ede ede. Çünkü bir şeyi doldurduktan sonra geri alamıyorsun. Azar azar koyup emin olmak lazım. Şöyle sıyıra sıyıra koyuyoruz. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar önemli dokunuşlar. 1. Zeytinyağı. Asitliği düşük erken hasat zeytinyağları var. Eğer var, onlardan varsa onlar çok büyük lezzet katıyor. Zeytinyağımızı koyduk. Ben limon sıkıyorum arkadaşlar biraz da. Hafif ekşimtırak bir tat veriyor limon. Ha, kesinlikle çekirdek falan olmasın limonda. Mesela bir çatala sıkarsanız limonu çekirdekler kaçmıyor içine. Böyle basit trikler var. Gene limonu kesmeden önce şöyle yaparsanız işte suyu daha çok çıkıyor. Daha çok verim alıyorsunuz. Limonumuzu da sıktık.
Bir tur daha karıştırıyorum. Burada zeytinyağını çok koyarsanız gene cıvık olur. Aynı şekilde limon da. Ve çok baskın tat istemiyoruz burada. Hakikaten çok hafif bir tat istiyoruz. Yani cipsi yerken ağzımızı ıslatacak ekstra bir aroma istiyoruz. Miksere koyulmaz. Elle karıştırmanız daha iyi. Ya ben şu kıvamı korumak istiyorum bak. Karıştıralım. Sunum önemli arkadaşlar. Şöyle bir tur düzleyebilirsiniz yani. Hani o pürüzsüzlüğü bunu sunduğunuz kişinin bozması bile ayrı bir lezzet katıyor. Tam istediğim tatlı olmuş. Çok hafif. Çok az mayonez tadı geliyor. Çok az sarımsak tadı geliyor. İşte kırmızı pul biber yapışıyor damağa böyle. Nane patlıyor bir aradan. Şimdi hocam bu neyle gider? O da çok önemli. Her cips de gitmiyor. Deniz tuzlu cipsler var. Markası hiç önemli değil. Sade bildiğimiz klasik standart şeyler var ya. Nasıl Evrim? Fevkaladenin fevki ne diyorsun? Şöyle çok seviyorsanız çok alın. Ben çok almayı seviyorum. Kesinlikle en güzel sade cipsle gidiyor. Bunu söyleyeyim. Deniz tuzlu ya da orijinal.
İnanılmaz fresh bir şey bu.
Gene cipste trikler var. Paketi çalkaladın. En küçük parçalar, yolda ezilenler kargoda en aşağıya düştü. Bak şuraya baktığın zaman ben bunları çalkalayıp koydum mesela Evrim. Hepsi en büyük parça, görüyor musun? Bak saçma sapan bir parça yok mesela bunlar. Onlar paketin dibinde kaldı. Ne olacak? Konuğun kocaman bir üçgeni alabilecek eline. Çünkü ya şu küçüklükte bir cips olursa adam buraya sosu bandırırken böyle parmağına batıyor. Baharatlı da muazzam oluyor. Şimdi peynirliye bir daha bakacağım.
Bunun olayı ama şu ya. Yani.
Evet, yani üçü arasında en kötü peynirli de oluyor. Onunla bile çok güzel ama mesela bu Pringles'da olmaz. Ne bileyim balon gibi cipsler var ya, onlarla olmaz. Ama sadeyle bir deneyin. Yoğurdun hafifliği, mayonez ağızda bir patlasın, zeytinyağının şeyi gelsin böyle Ege tarafı. Sos bu şekilde arkadaşlar. Patates kızartması da bandırabilirsiniz. İster hardal koy, ister ketçap koy, ister acı sos dök. Ben en standart baz versiyonunu yaptım. Yani bunu şöyle yapıyorum. Tanımadığım insanlar geldiğinde bu sosu yapıyorum. Onlarla tanıştıkça acı seviyorsa, hardal seviyorsa değiştiriyorum sosu. Gelin size bir de sağlıklı, vücudunuzu böyle arındıracak, su içmeyenler için özellikle. Ben de su içmeyen bir insandım. O şekilde su içmeye başladım. O tarifi paylaşayım. Onun adını da Cansu koyduk. Bu Ansos, öteki Antost, Candviç olsun öteki de. Çok çok boktan oldu ama ne yapalım. Bize yeşillik ve sağlık lazım. Salatalık çok lezzetlidir. Arkadaşlar ince ince kesiyoruz. Yüzey alanı geniş olsun diye bu şekilde kesiyorum ben. Alıyoruz. Suyun içine bunları bırakıyoruz. İkiden fazla bırakırsanız salatalık püresine döner. Denedim daha önce yani. Aynı şekilde elmamızı aldık. Elmamızdan bir iki dilim. Yeşil ekşi elma çok güzel bir tat katıyor. Aldık, attık. Limonu da gene böyle saydam ve ince bir şekilde kestim. Çünkü sadece kenarlarından alıp faydalanıyor. İki dilim de limon bıraktım şöyle. Kalın keserseniz ziyan olur. Nane. Büyük yaprakları aldım. Taze nane. En güzel kısmı bu suyun nanedir Evrim. Bunları abi elinde patlatıyorsun. Baksana, kokla şunu ya.
Uf, nane güzel bir şey ya.
Ya müthiş kokuyor. Ne oldu? Gözenekleri Patlattık. Bunu da suya bırakıyoruz arkadaşlar. Biraz bu şekilde bekliyor. Bunu mutlaka deneyin yani. Neredeyse bedava bir şey. Suyun tadı çok değişecek. Daha fazla seveceksiniz. Çok daha faydalı. Sindirim ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. İşte vücudu arındırıyor. Bir sürü faydası var arkadaşlar. Özellikle su içmeyen kardeşler varsa bu şekilde bir denesin. Unlost Mutfağın 5 yılın ardından ikinci bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda hangi yemekleri yapmamı istiyorsanız, ne tarif istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Değerli zamanını ayırıp videoyu bu saniyeye kadar izleyenlere yürekten bir teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ya ben çok zor süreçlerden geçtim. Çok ciddi bir psikolojideydim. Beni gene sizin sevginiz, ilginiz, o güzel yorumlar iyileştirdi. Ya çok motiveyim artık video çekmeye. Tam gaz devam edeceğim. Sağ olun, var olun.